Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese bol kazançlı iyi bir hafta dilerim. Yorumlarınızı okudum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Mailleriniz de geliyor. Hem bilgilendirme amaçlı hem de bana destek amaçlı. Bu yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Benim de sizlerden bir ricam olacak. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsak bana ayrıca bir motivasyon kaynağı da olmuş olacaksınız. Onun için de ayrıca çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmazsak çok sevinirim. Hemen sizin vaktinizi çalmadan incelememiz gereken 5 tane yerimiz var. Bunları bu hafta pazartesi hafta başı olarak inceleyeceğiz. Buradaki ilk yerimiz Yenice bölgemizden. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızdan Biga, Yenice, Bayramiç, Çanakkale bölgeleriyle daha çok ilgili. Çünkü popüler bölgeler, gelişmekte olan bölgeler. Bayramiç zaten buranın bir lokomotifi. Buradaki artık fiyatlar neredeyse Evciler bölgesinde dönümü 100 bin lira olarak fiyatlanıyor ve daha üstüne çıkıyor. Köye yakınlığı, uzaklığı, yola yakınlığı, arkasının meraya dönük olması, bunları artık geçmiş videolarımızdan biliyorsunuz. Ve seçimlerimizi de bunlara göre yapıyoruz. Yani bizim için önemli olan fiyat, yola yakınlık, köye yakınlık, arkamızda mera var mı, önümüzde mera var mı, ormanlık alanın içerisinde miyiz, yolumuz yoksa bu ormanlık alanı kullanıp kendimize yol açabiliyor muyuz? Bunlara dikkat ederek fiyat performans ürünlerini, fiyat performans yerlerini seçmeye çalışıyoruz. Buradaki ilk yerimiz Yenice, Yeni Mahalle olarak yazılmış ama bölge Sarıçayır'da. Bakın burada tapu bilgilerini koymuşlar. Biz hemen tapu parsel sorgulama uygulamasından buradan Çanakkale diyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa parsel sorgulama TKGM Gov.tr'den yapıyoruz bu işlemi. Hemen buradan Yenice Sarıçayır yazıyoruz. Sarıçayır'ı bulduktan sonra 147 ada 92 parsele gitmek istiyoruz. 147 ada 92 parsele gitmek istiyoruz. Evet, hemen uzaklaşalım bir yukarıdan bir görelim. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi ormanın, yeşilliğin, tabiatın içindeyiz. Buraya nereden geliyoruz? Daha önceki Biga bölgesinden de size söylediğim gibi Lapseki'den indiniz. Biga'dan giriyorsunuz. Sarıkayaköy, Ovacık. Hemen buradan size bir yan yol çıkıyor. Bu yolu takip ettiğinizde, bu Selen Kömürcülüğün yan yolunu takip ettiğinizde sizi Yenice'nin merkezine kadar götürür. Buradan ayrılan yoldan Sarıçayır bölgesine geliyorsunuz. Artık yer kalmayınca tabii bu bölgeler açılmaya başlandı ve bu da ormana cephe olan bir bölge. Gördüğünüz gibi burada bir asfalt yolumuz var. Hemen Yolun karşısında 4095 metrekare olarak dağ tarla mevkiinde yerimiz var. Şimdi diyorsunuz ki burası yola uzak. Biz buraya nereden gireceğiz? Kışın zaten bu bölgeye erişiminiz zor olacaktır ama bölge gelişiyor. Dediğim gibi yanınıza gelecek yeni komşular, yeni parseller kendileri ne yapacaklarsa artık diyelim ki bir tesis kuracaklar, bir besi alanı kuracaklar. Bu yolları zaten açıyorlar. Gördüğünüz gibi de açmışlar. Şimdi burada bakacağımız, biz ne yapıyorduk? Böyle bir bölge bulduğumuzda direkt ormanlık alanın ne kadarını kullanabiliyoruz? Yani bu yolun avantajını biz nasıl sağlayabiliriz? Hemen tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 4 milyon 684 bin küsürlük orman alanı. Hemen bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi asfalt yola cephe. Siz buradaki ortak kullanım alanlarını kullanıp istediğiniz gibi kendi alanınıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Tabi bu dediğim gibi kışın zor olacaktır ama yazın buraya girişiniz çok rahat olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi ormanlık alanı kullanıyorsunuz. Bakın traktör yollarını görebilirsiniz. Köylüler zaten ekin alanlarını tamamladıktan sonra harman dönemini geçirdikten sonra buralara ulaşıyor. Bakın diğer alternatif yolları da kendiniz bulabilirsiniz. Bakın buradan kılcal damarlar şeklinde ilerleyen bir sürü yol var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi tekrar ilana dönelim. İlanda ne diyor? Burası bağ bahçe diyor. Hayır, burası bağ bahçe değil. Ne yapıyoruz? Özelliğine giriyoruz. Eğer burası bağ bahçe olsaydı ve 101 bin lira olsaydı zaten söylediğim gibi bağ bahçe inanılmaz değerli. 4095 metre 100 bin lira fiyatlansaydı gerçekten hiç kaçırılmayacak bir yer olurdu. Ama burası normal tarla statüsünde olarak niteliği belli olmuş. 101 bin lira burası için 4100 metrekare için ve gelecekte burayı yatırım amaçlı alacak kişiler için baktığınızda gerçekten fiyat performans yeri. Bunu bu şekilde düşünün. Hatta ben burada açıklamaları da okudum. Sahibi normal şahıs olarak bir gayrimenkul uzmanı satmıyor. Bir şahıs olarak belirtmiş. Bakın burada kendisi detaylı açıklamış. Köylünün kullanılan ortak yollarından 25 metrede mesafe yolu var. Yani her türlü ulaşabiliyoruz. Yer meradır demiş. Biraz önceki benim size gösterdiğim 4 milyon 684 bin metrekarelik yeri mera olarak nitelemiş. Yani oradan ortak kullanım alanı var. Yol muhtardan alınıp köy defterine işlendi. Yani tüm köylü o yolu kullanıyor. Gördüğünüz gibi ben size bunu, bu 7. videom olacak. Ben size bunu sürekli olarak söylüyorum. Yolun olmamasından korkmayın. Mera ve ormana cephe ise buradan istediğiniz gibi ortak yolları kullanarak geçebiliyorsunuz. Tabi dediğim gibi kışın bu yolları düşünmeyin lütfen. Zaten 101 bin lira 4100 metrekare ortalaması olan bir yer fiyat performans ve yatırımlık olarak alıyorsunuz. Gelişmekte olan bir bölge. Yenice'nin kalkın bölgesinden bu fiyata bulamazsınız. İnsanlar nereye doğru kayıyor? Biraz daha yukarıya. Sarıçayır, Karaduru, Çal o bölgelere doğru kayıyor. O yüzden ucuz. Tapu Müdürlüğü'nden bakın ikametgah adresi İstanbul. İstediğiniz yerden diyor işlem yapabiliriz diyor. Bakın Tapu Müdürlüğü'nde yapılacak ikamet adresi İstanbul diyor. Emlakçı değilim demiş. Şuradaki ayrıntıya bakalım.
Araplar yer topluyor demiş. Hepinizin bildiği gibi zaten artık toprak toplanmaya başladı ve insanlar bunları alıyor. Gördüğünüz gibi siz yatırım yapmak istiyorsanız uygun fiyatlı bir yer. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen diğer yerimize geçelim. Arkadaşlar sormuşlardı Şarköy bölgesinde yine 100 bin liranın altında veya yani 130 bin lira, 125 bin liraya yerler var mıdır? Evet var. Tekirdağ, Şarköy, Yayaköy Mahallesi. Tabii ki aşağıda Mürefte'de, Güzelköy'de, Kirazlı'da, Çınarlı'da bu fiyatlara yer kalmadı. Bu fiyatları kimse size aşağı bölgelerden, Hoşköy gibi bölgelerden açmazlar. Bu yüzden de yukarı bölgelerde, yani yeni açılan bölgelerde köylüler yerlerini satıyor. Burada da gayrimenkul uzmanı belirtmiş. 2200 metrekare Şarköy Yayaköy'de 115 bin lira olarak fiyatlanmış. 140'a da 13. Hemen gidelim. Buradan Tekirdağ diyoruz. Şarköy diyoruz. Yayaköy diyoruz. 140'a 13 diyoruz. Gördüğünüz gibi hemen yukarıdan burayı biraz açalım, size gösterelim. Diyelim ki İstanbul'dan geliyorsunuz. Buradan Tekirdağ merkezden Nusratlı, İnecik, Yenice, Ahi Evran geçtiniz bu bölgeleri. Hemen buradan Ballı'dan geldiniz. Yol Gölcük'e geldi. Gölcük'ün arasından Yörgüç yolunu kullanarak Yayaköy'e geliyorsunuz. Evet, yukarıda tepe bir köydür. Kışın yine söylediğim gibi çetrefilli bir yer. Buraya yazın girebilirsiniz. 2190 metrekare tarla Ömer Yayla'da. Gördüğünüz gibi yayla özelliği olan bir yer. Yine üstüne basarak söylüyorum. Çünkü yorumlarınızda bunu belirtmişsiniz. Kışın bu yolu kullanmanız çok zor. Burası yatırımlık bir yer. Yazın da buraya gelip kamp yapabilirsiniz, gezebilirsiniz, köyleri keşfedebilirsiniz. Yani burası yatırımlık bir yer sizin için. Ama buradaki özellik yine sizi cezbedecek. Yine neye bakıyoruz burada? Yanımda kim var? Ben yandaki alanları nasıl kullanabilirim? Bakın hemen önüme ne çıktı? 3662 metrekarelik orman çıktı. Gördünüz mü? Şimdi ne diyordunuz ilk başta? Ya yola çok uzak. Yani uzak dediğim, bakın yol ne kadarmış? Uzak değil de. Siz diyecektiniz ki ben yola hemen adım atmak istiyorum. 152 metrelik bir yol var burada. İkinci kısma bakıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci kısımda bana ne diyor? 1.031.000 metrekarelik orman alanından bahsediyor bana. Yani biraz önceki örnekteki gibi, Yenice'deki örnekteki gibi ben Muhtara danışıp buradaki köy yolunu, zaten bu köy yollarını bakın kılcal damarları görebilirsiniz. Traktör yolu olarak kullanmışlar. Tarlama geçerken kullanabiliyorum. Gördünüz mü? Tekirdağ, Şarköy'de, Mürefte'de ve diğer popüler yerlerde yer kalmayınca insanlar artık buraları satmaya başladı. Buralarda şu an fiyatlanıyor. Sizin Şarköy'de bir yer alabilmeniz için minimum 300 bin ile 500 bin arasında bir bütçenizin olması gerekiyor. Alabileceğiniz yerlerde 2000-3000 metrekarelik içerilerde bir yer olacak. Şimdi burada düşündüğünüz zaman bu yatırım amaçlı alınan bir yer. Gelecekte tutmak isterseniz tabii ki tutabilirsiniz. Burası bir yayla. Yazın gidersiniz, kamp yaparsınız. Karavanınız varsa karavanınızı koyarsınız. İcabında buraya izin alınıp bir betonarme harici bir baraka tarzında bir yer yapılır. Konteyner konulabilir. Tahtadan bir ev yapılabilir. Bağ evi gibi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın zaten hemen burada komşunuz yapmış zaten bunu. Burada geliyor yazın kampını yapıyor. Çocuklarıyla vaktini geçiriyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi biz alanı kullanıyoruz. Biz kendimize avantaj yaratıyoruz. Önemli olan bu. Yani direkt buradan dağın köşesinden bir yer almıyoruz. Böyle düşünmeyin. İlk bakanlar böyle düşünüyor. Bakın biz kendimize avantajı çevirdik. 115 bin lira olarak fiyatlanmış. Fiyat performansı olarak mükemmel bir konumda. 140-13 ada parselde 2200 metrekarelik bir yer. Şarköy Yayaköy. Evet, üçüncü ilanımıza geçelim. Çan bölgesine dediğim gibi o bölgedeki santral olsun, işlenecek olan seramik yapıların fabrikaları olsun, bölge çok dikkat edilmesi gereken bir bölge. Ama Söğütalan, Cicikler gibi bölgeler Kaz Dağı'nın hemen yanı başında olduğu için ve alt tarafında ulaşacağınız Bayramiç hemen sağ tarafından ilerlerseniz de Yenice bölgesi olduğu için Cicikler, Söğütalan gibi köyler değerli köylerdir. Yani alınabilir fiyat performansa bakıldığında. Hemen buradan Çanakkale diyoruz. Çan diyoruz. Cicikler diyoruz. Aramıza yeni katılanlar için köyü uzaktan da gösterelim. Bakın ne demek istediğimi hemen anlayacaksınız. Şimdi bu bölgelere baktığınız zaman bakın maden, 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 yukarılara bakıyoruz. Maden, bakın kaplıca bölgeleri var. O kısımlarda madenler var. Zaten şuraya siz bitki örtüsüne baktığınız zaman zaten neyin ne olduğunu haritadan, uydudan kendiniz görüyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Bu bölgelerde hep dikkatli olmanız lazım. Ne yapıyoruz? 135 3 diyoruz. 135 ada 3 parsel. Yerimize gidiyoruz. Hemen yukarıdan bir geniş bakıyoruz. Bakın Bilaller, Cicikler, Söğüt Alan. Hemen aşağıya kaydığımda ne var? Karaköy, Kızılelma, Eski Yayla, Bakın Bardakçılar, bu bölgelerin Kaz Dağı'nın sırtını dayadığını görüyorsunuz. O yüzden değerli bölgeler çan için, çan özellikle. Ama çanın geri kalan kısmında çok dikkatli olmanız lazım. Oradaki dinamikleri bilmeniz gerekiyor. Buna istinaden yer almanız gerekiyor. Hemen buradan köye yakınlığını zaten görüyorsunuz. Ölçelim hemen. Biz burayı neden seçiyoruz? Önceliğimiz neydi? Asfalta cephe olması, köye yakın olması. 635 metre köye. Peki önümde yol var mı? Gördüğünüz gibi yaz kış açık bir köy yolu var. Yani ikinci avantajım. Şimdi üçüncü avantajıma bakıyorum. Doğanın içindeyim. İstersem buraya bütün izinlerimi alıp ben buraya konteynerımı veya bir betonarme harici yapımı yapabilirim. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Veya ben burayı tutmak istiyorum. İleride değerlendirince ben bunu elimden çıkartacağım şeklinde de düşünebilirsiniz. Veya yazları bu bölgeye zaten ben geliyorum. Kaz Dağları'nı biliyorum. Aşağıda Bayramiç'te Ayazma'ya gitmek istiyorum. Bu bölgeyi gezmek istiyorum. Zevkini çıkartmak istiyorum. Kamp yapmak istiyorum diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde değerlendiren birçok insan var. 2035 metrekare Çancicikler. Fiyata bakıyoruz. 135 bin lira. Gördüğünüz gibi yine fiyat performans, yolu var. Köye yakın, ulaşımı çok rahat, doğanın içindeyim. Böyle bakmamız gerekiyor. Hemen diğer ilanımıza geçiyoruz. Burada da yine soran arkadaşlar vardı. Peki tamam, Tekirdağ bölgesine yakın, yani ben İstanbul'dan çıkıyorum. Tekirdağ'da bir yerim olmasını istiyorum ama bütçem de kısıtlı. İşte bu öyle bir ilan. Yine bağ bahçe olarak yazılmış ama bağ bahçe değil. 1170 metrekare olarak gözüküyor. Tekirdağ İpsala yolunu bilenler bilir. Bu bölgede Mahramlı gerçekten popüler bir yerdir. Buralarda alabileceğiniz arsa, tarla, bağ bahçe sayısı sınırlıdır. Çünkü çok büyük bir ekim alanı var. Ayçiçeği yapılır. Burada onun yanında buğday üretilir. Bakın burada gördüğünüz sarılar da zaten kendini belli ediyor. Hemen ilana gidelim. Tekirdağ bölgesindeyiz. Süleymanpaşa, Mahramlı. Mahramlı'ya gidemedik. Elimizle seçelim. Mahramlı diyoruz. 106 11. 106 11. Tıkladık. Gördüğünüz gibi bakın yola, burası zaten, yani daha önce bu bölgeye gelen var mı aranızda bilmiyorum. Onu da yorumlara yazarsınız. Ben de biliyorum veya bilgilendirme amaçlı yorumlara fikrinizi, isteklerinizi, taleplerinizi her şeyi yazabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça biliyorsunuz değerli. Herkes, hepimiz birbirimizden bir şeyler öğrenebiliriz. Buna böyle bakmalıyız. Bakın hemen üstüne tıklıyoruz. 1171 metrekare tarla Mahramlı bölgesinde. Dediğim gibi bölgeyi bilenler buranın çok popüler olduğunu bilir. Bakın yola ne kadar uzağız.
597 metre. Peki diğer yanımızdaki asfalt yola ne kadar yakınız? 511 metre. Peki ben buraya yaz kış girebilir miyim? Evet, girebilirsiniz. Çünkü burası Tekirdağ'ın üretim hatlarının olduğu ve gerçekten yollarının asfaltının bakımlı olduğu yerler. Bakın burada direkt asfalt yolunuz var. Hemen buradan da yaz kış, bakın bu sefer yazın da girebilirsiniz. Bu yola tarlanızın yanına kadar arabanızla gelebilirsiniz. Tabii ekim alanı olduğu için içine kadar giremezsiniz. Siz de takdir edersiniz ki bu köşede arabanızı durdurursunuz ve yerinize bakarsınız. Yeriniz de zaten bakın ağaçlı. Hemen buradan bakın ağaçlı buradan ayırmışlar. Bunu ayırmalarının sebebi de kolay parsellensin. Onlar kendileri anlayabilmek için bunu yapıyorlar. Bakın hemen yanınızda kim var? 106-12'li 60.458 metrekarelik bir alan var. Gördüğünüz gibi ekinini ekmiş, hasadını yapmış. Bu şekilde bekliyor. Burada ikinci kazanç kapısı size ve değerlendirilecek alan olarak diyelim ki burası buğday ekti. Siz bu parselin, büyük parselin sahibiyle konuşarak yıllık buranın ürün bedelini aldığı paydan düşerek kendinize bir yatırım fırsatı çıkartabilirsiniz. Yani burada 1171 metrekarelik bir alan konuşarak abi yani sen burada zaten üretim yapıyorsun. Benim alanımı da ek. Benim masraflarım neyse sene sonunda aldığımız, sattığımız ürün bazında ya bunu bana vereceğin nakit paradan düş veya bana bunu ürün olarak ver. Gördüğünüz gibi yani siz burada bir taşla iki kuş yapıyorsunuz. Ama şunu diyebilirsiniz yani ya tamam da işte 1170 metrekare 135 bin lira. Arkadaşlar bu fiyata bu yola 500 metre neredeyse yani kafanı kaldırsan direkt yoldasın. O şekilde görüyorsun yolu. Bu bölgelerde bu fiyata yerler kalmadı. Bunun açılması bile mucize. Öyle düşünün. Yani çok paraya ihtiyacı kalmış demek ki. Buradaki küçük tarlayı satmak istemiş. Belki de 116-12 bunu görecek ve bu tarlayı almak isteyecek. Yani 60 bin dönüm yeriniz var. Bu tarlayı alırsınız zaten. Ya diyelim ki siz önce davrandınız. Siz burayı aldınız. İkinci kazanç kapısını yaratabilirsiniz yıllık bazda. Sen zaten buraya kendi ekipmanınla ekimini yapıyorsun. Hazır bir alan. 1170 metrekarenin masrafı ne kadar bu ekimde? X lira. X lirayı benim yıllık aldığım 1100 metrekarelik yerden düş. Bunun bana parasını ver. Veya bunun masraflarını düş. Bana buradan ürünü ver. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bakın ikinci bir kazanç kapısı yaratıldı size. Bu şekilde değerlendirin. 135 bin metrekare Tekirdağ yolu, İstanbul yolu üzerinde gerçekten de zor çıkıyor. Nasıl çıkmış bu da? Tabii ki önce davranan alacak bunu. Hemen diğer bir İlanımıza geçiyoruz. Çanakkale Biga Danışment Köyü. Yine popüler Pekmezli Köyü, Danışment Köyü, bu bölgelerin Ağaköy popüler yerlerinden bir tanesi. Hemen tarlanın üzerinden konuşalım. O 3844 parseli var. Çanakkale diyoruz. Biga diyoruz. Danışment Köyü diyoruz. Dediğim gibi Biga bölgesinde yüksek metrekare bulabiliyoruz. Fiyat performans ve yola yakınlık ve diğer bizim işimize gelecek yerleri bulduğumuz anda bizim açımızdan fiyat performansı ürünleri bulmuş oluyoruz. Bunu yakalamaya çalışıyoruz. Tamamen amacımız bu. 38 44 diyoruz. Gördüğünüz gibi neydi? Köye yakınlık istiyoruz. Yolumuz olsun istiyoruz. Yanımızda kimler var onlara bakıyoruz. Şimdi burada ben rahat girip çıkabildiğim için artık arkamdaki yerler ekstra bir avantaj kazandırmış olacak bana. Arkamda kimler var? Hemen bakıyorum. Bakıyorum. Benim yanımda benim gibi parsel sahipleri var. Şimdi yolum benim yaz kış açık mı? Açık. En büyük artısı bu. Herkes buna bakacak. Diyecek ki ileriki değerlendirmede asfalt yolun üzerinde diyecek. Peki ben köye yakın mıyım? Hemen bakıyorum. İşaretliyorum. Köyün göbeğine tıklıyorum. 700 metredeyim. Peki ben köye nasıl ulaşıyorum? Asfalt yoldan ulaşıyorum. Tamam. Harika. Bu benim için ilk kıstaslardan. Hemen ana yola bakın. Bakın buradan şöyle mesafeyi tıklayalım. Şuradan ölçümüzü alalım. Ana yola ben ne kadar uzağım? 7 kilometre içerideyim. Yine iyi. Yine benim amacımı karşılıyor. Benim istediğim ölçülerde her yere yakınım. En önemlisi asfalta yakınım. İstediğim zaman çıkıp direkt 7 kilometre sonra ben buradaki Bandırma yolu üzerindeyim. Yani öyle düşünün. Bakın ben Lapseki'den geldim. Direkt Ağaköy'den ve Aziziye'den içeriye girdim. Hemen nereye gidiyorum? Lokasyonuma gidiyorum. Buna bu şekilde bakabilirsiniz. Bir de bağlık bölgelerde. Hemen ilana geri dönelim. 170 bin lira olarak fiyatlanmış. Biga Danışment Köyü'nde 3844 parselde. Yani dediğim gibi biz fiyat performansı yeri arıyoruz. Buradaki fotoğraf görüntüsünde göründüğü gibi biraz önce size açıkladığım gibi her şeyi ideal bir yer. Fiyat olarak da pazarlığa da açıktır. Bunu bu şekilde değerlendirip konuşup bir arayol bulunup alınabilir. Hem yatırım amaçlı kullanabilirsiniz. Hem buradan dediğim gibi bir önceki Tekirdağ örneğinde köylülerle konuşabilirsiniz. Ben buraya ekin ekmek istiyorum. Siz bana yardımcı olur musunuz? Arkadaşlar onlar metrekare Dönüm başına bir temizleme fiyatı, bir ekim fiyatı, her şeyin fiyatını size veriyorlar. Yeter ki siz bilgilenin. Yani bazı arkadaşlar işte tamam biz o bölgelere gidemiyoruz, arabamız yok, benzin fiyatları uçmuş durumda veya farklı şeyler söyleyebilir. Ama şu anki durumda interneti kullanmak durumundayız. Ne yapıyoruz? Bir, YouTube'da bütün köylerin neredeyse hem TRT hem de özel çekimleri var. Şimdi köy hakkında bilgi edinmek istiyorsunuz. Bu şekildeki videoları 15'er 20 dakikalık videoları izleyip köy hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. İki, bu köy hakkındaki bütün bilgileri internetten alabiliyorsunuz. Oradaki çalışmaları, diyelim ki bir üniversite çalışma yapmış burasıyla ilgili. Ekin çalışmaları üniversitelerde var. Maden çalışmaları üniversitelerde var. Gelecekteki yerleri üniversitelerin çalışmalarında var. PDF olarak veriyorlar. İkincisi, muhtarına telefon açabilirsiniz. İnsanlarla bir tanışmış olursunuz ilk başta. Yere, bölgeye gidebilirsiniz dediğim gibi. Yani bugün ben 2 paket sigara içiyorum diyen var. 2 paket sigaranın vücuda yaptığı zarar zaten sizi külliyen zarara sağlık açısından uğratıyor. İkincisi 60 lira gibi bir fiyat yapıyor en ucuzundan düşünürsek. 60 günlük olarak yaptığınızda, hesapladığınızda 30'la çarptığınızda 1800 lira. Yani araba kiralayıp bu bölgeleri ziyaret edebilirsiniz. Her şey bizim elimizde. Siz bunu bu şekilde düşünün. Birincisi internetten bakarsınız, YouTube videolarını izlersiniz, köyler hakkında bilgi edinirsiniz. Direkt sitelerde dediğim gibi PDF'ler var. PDF'lerdeki buradaki üretim tesislerinden tutun da bütün bilgilere kadar var. Üçüncüsü dediğim gibi bu bölgeyi ziyaret edebilirsiniz. Yani yatırım yapmak istiyoruz. Belli şeylerden kendimizden de vermemiz gerekiyor. Bu yüzden bilgi en önemli şey ama bunu kullanabilmek de önemli. Bunu bu şekilde değerlendirirseniz de dediğim gibi 170 bin lira Danişment köyünde asfalta cephe, köye yakın, makul bir fiyatı da var. Pazarlıkla da bence düşürülebilir. Bir de kişi sattığını görüyorsunuz. Yani burada sizin hem bir komisyon ücretiniz olmayacak, anlaşılarak da çözülebilir diye düşünüyorum. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cuma günkü videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi haftalar, bol kazançlar dilerim.